Jüpiter'in yüzeyine baktığınızda hemen göze çarpan dev kırmızımsı bir leke var. Bu aslında Dünya'dan bir nokta üç kat daha büyük bir fırtına. Adı Büyük Kırmızı Leke. İlk olarak bin altı yüzlü yıllarda teleskopla gözlemlendi. Bilim insanları bu fırtınanın en az üç yüz elli yıldır devam ettiğini biliyor ama muhtemelen daha da uzun zamandır orada. İçindeki rüzgarlar saatte dört yüz otuz kilometreye kadar çıkıyor. Genişliği yaklaşık on altı bin kilometre. Yani Dünya bu fırtınanın içine sığabilir. NASA'nın Juno aracı sayesinde fırtınanın üç yüz kilometre derinliğe ulaştığını öğrendik. Bu yaklaşık otuz Everest yüksekliği demek. Peki rengi neden kırmızı? Bilim insanları bunun Jüpiter'in atmosferindeki kimyasal tepkimelerden kaynaklandığını düşünüyor. Ama hala tam olarak bilinmiyor. Bu fırtına sadece Jüpiter'in değil, Güneş sisteminin en istisnai hava olaylarından biri. Daha fazla şaşırtıcı bilim hikayesi için Exception T V'ye abone olmayı unutmayın.